Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market Dünya Kadınlar Günü'ne özel harika çiçekler getirmiş arkadaşlar. 3 tane BİM'e baktım ve orada bulunanları sizler için çekmek istedim. Ayrıca saksı da getirmiş. Onları da birazdan göreceğiz arkadaşlar. Burada mini kalanşolar var. Bunlar 25 TL'den satışa sunulmuş. Görüyorsunuz. Burada sarısı, renk renk pembesi, beyazı, turuncusu. Buradaki turuncu galiba arkadaşlar. Ve bir sürü çeşit getirmişler. Gördüğünüz gibi bir viyollerin bir tanesi bitmiş. Diğeri de bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada pembesi var. Fuşyası. Bu da harika görünüyor. 25 liraya satışa sunulmuş arkadaşlar. Kırmızısı, pembesi harika, çeşit çeşit kalanşolar gelmiş. Siz de eğer ihtiyacınız varsa gidip bir bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da turuncu galiba. Gördüğünüz gibi. Boyutları bu şekilde. Evet, birinci BİM'de bunlar var arkadaşlar. Şimdi şunu yerine tekrar koyalım. Video çekmek için aşağıya indirdim ben. Yerine koyalım ve diğer gelen çiçeklere bakalım. Evet, burada bunlar palmiye arkadaşlar. Arake palmiyesi mini boylarını getirmişler. Fiyatları 69.90'dı galiba. Evet, burada evet 69.90. Buradaki çiçeklerin hepsi fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Burada muz ağacı var. Daha önce marketlerde hiç görmemiştim. Gördüğünüz gibi bir markete gelmiş. Siz de istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Birkaç çeşit daha gelecekti arkadaşlar. Onlar büyük ihtimalle bitmiş olmalı. Satışa erken sunulmuş. Normalde bugün gelmesi gereken ürünler birkaç gün önce çekmeme rağmen bunlar bitmişlerdi arkadaşlar. Evet, ikinci BİM'e bakıyoruz. Burada kalanşo yok. Ve sadece burada arake palmiyesi var arkadaşlar. 3 tane kalmış ve meyve reyonuna koymuşlar. Meyve sebze reyonuna. Evet, palmiyelerin boyu şu şekilde küçük. Geçenlerde gelenler 200 liraya olanlar büyüklerdi. Bunlar minik boy arkadaşlar ama çok canlı ve çok güzeller. Seven arkadaşlar bir şans verebilir. Evet, burada orkide saksısı 39,5 liraymış arkadaşlar. Şöyle bir boyutunu göstereyim. Bu altın sarısı olan şekli bu şekilde. Şöyle beyaz rengi var. Bunlar 2 numara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyutları bu şekilde. Eğer 1-2 hafta önce gelen orkidelerden aldıysanız saksı arayışına girmenize hiç gerek yok. Ondan gelmiş zaten. Şimdi bunları da yerine koyalım.
Şimdi üçüncü BİM'e bakalım arkadaşlar. Oraya neler gelmiş bir bakalım. Evet, buraya da bunlar gelmiş. Yine palmiye var. Diğerleri bitmiş olabilir arkadaşlar. Erken geldiği için dediğim gibi görenler almış olabilir. Sadece bunlar kalmış. Burada aloe vera var. Diğerinde aloe vera yoktu. Evet. Şöyle boyutuna bir bakalım. İçinde kaç tane var? Şöyle 4-5 kök kadar var. Evet. Garden Koala markalı aloe vera. Arkada da 3 tane daha areke palmiyesi var arkadaşlar. Aloe vera çok canlı ve çok iyi durumdaymış. Ama yine de fiyatı biraz yüksek geldi bana. Evet, şimdi sizi terasıma götürüp harika bir çiçek göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marketten sonra evde size bu güzelliğimi göstermek istiyorum. Bu çiçeğimin ismi gazanya çiçeği arkadaşlar. Koyun gözü olarak da geçiyor. Meramlı kız olarak da geçiyor. Evet, ben gazanya diyorum. Bu ismini kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mart ayındayız ve harika çiçekler açmaya devam ediyor. Yazın, ilkbahar, sonbahar harika çiçekler açtı arkadaşlar. Kışın bile burada kar yağdı, bir gün sonra yine çiçeklerini açmaya devam etti. Harika bir bitki. Terasım çok güneş gördüğü için bitki konusunda seçici olmak zorundayım ve bu bitki tam terasıma ve güneşe göre bir bitki arkadaşlar. Harika şekilde çiçeklerini sürekli açmaya devam etti. Ben gazanya ile ilgili bir video çekmiştim ve çoğaltmasını bilmiyordum arkadaşlar ve nasıl çoğaltacağım hakkında fikir edinince sizlerle paylaşacağım. Dona ve kışa dayanıklı mı diye videoda bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, kışı güzel geçirdik. Bir sorun yaşamadık yani. Yaprakları yeşil kalmaya devam etti. Ve ben bundan o videodan birkaç gün sonra böyle kök kısımlarından ayırarak başka yerlere ektim arkadaşlar ve hepsi tuttu. Yani hiç içinden fire vermedi. Bir tane bile tutmayan olmadı. Demek ki çoğaltmak için harika bir bitkiymiş. Şimdi size çoğalttıklarımı göstereyim arkadaşlar. Çoğaltırken hava çok soğuktu. Ben böyle dış mekanda duran gülümün kenarına birkaç tane böyle ektim. İçeride de bir saksımı ektim arkadaşlar. Dışarıda mı tutacak, içeride mi tutacak diye. Dışarıdaki de tuttu, içerideki de tuttu. Demek ki çoğaltma yaptıktan sonra iç mekana koymak gerekmiyor. Hava çok soğuk olduğu için ben böyle kapalı bir oda vardı. Oraya koydum arkadaşlar. Ve birkaç tanesini de buraya ektim. Ve bugünlerde bakıyorum ki bayağı bir yaprak çoğaltmaya devam ediyor. Gayet güzel büyümeye devam ediyor. Yani çoğalttıktan sonra dış mekanda veya iç mekanda olmasının bir önemi yokmuş. Şöyle göstereyim. Böyle kurumuş yerlerini görünce alıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Hatta bunu bile ayırabiliriz yani. Ve buradaki çoğaldı arkadaşlar. Evet, içeriye aldığım, kapalı balkon gibi bir yere aldığımda bu arkadaşlar. Bunun içinde birkaç tane çoğaltma yaptım. Evet, şu bir tane. Bu da bir tane ama yaprak çok çıkardığı için bayağı bir çift görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Çiçekçiden aldım. Şunun yarısı kadardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun yarısı kadar. Üzerinde sadece 3 yaprak vardı ve bir tane de çiçeği vardı. Gördüğünüz gibi bir sene içerisinde saksı dolup taştı ve gayet güzel çoğaltmayı başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da çiçek açacak birkaç gün sonra. Şöyle göstereyim. Harika bir bitkiymiş arkadaşlar. Ben çok sevdim. Hatta internetten bunun tohumunu aldım. Değişik renklerini de terasımda yetiştirmek istiyorum. Onları da birkaç gün sonra birlikte ekeceğiz. Gördüğünüz gibi harika bir bitki. Evet, burayı tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlardan her biri bir saksı edebilir arkadaşlar. Bayağı 6-7 tane şu an elimde çoğalttığım gazanyam var. Eğer balkonunuz, eviniz, damınız veya bahçeniz çok güneş görüyorsa, nasıl bir bitki yetiştireceğim diye düşünüyorsanız bu bitkiye bir şans verebilirsiniz. Çok sorunsuz bir bitki arkadaşlar. Çok gübre aramıyor, toprak aramıyor. Ben bunu bahçe toprağına ektim. Görüyorsunuz yani 7-8 ay içinde saksı bayağı bir dolup taştı. Hatta buraya bir dar gelmeye başladı. Ben bunu büyük bir yere alacağım dediğim gibi birkaç gün sonra. Bu güzelliğimizden tohumdan da yetiştireceğim arkadaşlar. Değişik renklerini de görmek istiyorum. Çünkü bunun pembesi falan böyle kavun içi renklerini çok beğeniyorum. Onlardan da bu sene bol bol yetiştireceğim inşallah. Evet, bugünlük videomun sonuna geldim. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.